Çatlak Show'a hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem konuklarımız var bugün. Sizler de hoş geldiniz kıymetli misafirlerim.
Hoş bulduk.
Şimdi bir seyircimiz demiş ki, kadınlar neden bu kadar teşhirci oldular? Sokaklar çıplaklar kampı gibi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Elimden gelse çıplak gezerim.
Tövbe tövbe.
Elini tutan mı var ya?
Ben duşa bile kıyafetlerimle girerim. Utanıyorum ama ne yapayım?
Teksin, kimse yok. Kimden utanıyorsun?
Ne bileyim, biri beni izliyor gibi hissediyorum.
Eskiden böyle giyim mi vardı? Babamız öldürürdü bizi. Şimdiki karılar kıçı başı açık geziyor yavrum.
İşte Anadolu kadını böyle olacak efendi.
Tebrik ediyorum teyze.
السبب ينسقه القي والإنسان يحفظه الأدب. Yani elbiseyi ütü paklar, insanı edep saklar.
Çok güzel söz hocam. Anlamadım ama olsun.
Ama bazı şeylere mecbur bırakılıyoruz. Sen istemez misin böyle bir şey olmasını?
Yayından sonra olursa.